Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Kars'ın burada faydaları şudur. Kars şimdiye kadar görmediği bir güne kavuşacak. Şöyle ki, bütün ithalatçı, ihracatçı, efendim KOBİ'lerin, büyük KOBİ'lerin yan sanayilerini Kars'ta kurmaları sağlanacak. Ve e, büyük ithalatçı, ihracatçı Kars'ta bura için gelecek, buradakisi ithalatını, ihracatını gerçekleştirecek. Diyoruz ki medeniyetin buluştuğu yer ticaretin olduğu yerlerdir. Hakikaten de öyledir. Medeniyetle ticareti bir yerde buluşturacağız. Bu hükümetimizin büyük getirilerinden birisidir. Böylelikle Kars bin dokuz yüz ellide on iki milletvekili seçmiş. Şimdi iki Iğdır, iki Ardahan, iki Ka-, üç Kars, yedi eder. Yüzde on büyümeye göre her üç adamdan ikisi göçmüş, Kars Ardahan'da biri kalmış. Bu göçün durmasıyla beraber metropol şehirlere giden hemşerilerimizin geri dönüşünü bekliyoruz. Burada iş sahaları açmalarını bekliyoruz. Buraların feda, e, nametinden yararlanmalarını dört gözünden bekliyoruz. Valimiz, belediye reisimiz, efendim Kars sivil toplum kuruluşları bu günleri beklemektedir.
Biz çok mutluyuz. Bu Kars'a ulaşımın gitmesi için ve burada emeği geçen bakan ve milletvekillerimizin hepsine çok çok teşekkür ederim. Bu Türkiye'nin gururudur. Size de çok teşekkür ederim.
Özellikle böyle bir proje bu Kars Tiflis Bakü hattında çalıştığımız için çok onurlu ve şerefliyiz.
Ama tabii ki bu Kars, Kars'ımız için çok önemli bir gelişmedir. Bundan dolayı çok onur ve mutluluk duyuyoruz. Ben de bu arada beton santral operatörüyüm burada. E, iki bin sekizden beri çalışıyorum burada.
Kars'a gelen bu proje için herkes çok sevinçlidir, mutluyuz ve Orta Asya'ya açılacağımıza ümit ediyoruz. İlla ki inşallah bu projenin devamını isteriz. Böyle projeler, böyle bir inşaat, böyle bir e, herhangi bir iş yeri Kars'a geldiğiniz için mutluyuz, huzurluyuz. iki bin sekizden beri burada çalışıyorum. Mutluyum, huzurluyum. Her şeyden önemli Kars'ımıza böyle bir yatırım gelmesi için sevinçliyiz, çok sevinçliyiz. Kars'a nece böyle, nece böyle bu kadar üstün projeleri bekliyoruz.
Değerli devlet büyüklerimize çok büyük teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunarız. Kars için şu ana kadar yapılmış olan en güzel projelerden biridir. Bunun için ne kadar minnet duysak azdır. Böyle insanlarımız için olsun, çok büyük Kars yöresinde böyle bir iş imkanı olmadı. Böylece faydalanmış olduk. Bunun yanında güzel hizmetler oldu. Orta Asya'ya güzel bir şekilde açılacağız. Daha kolay da herkes için kısa bir yol, güzel bir umut oldu.
Yaklaşık üç yıldır burada çalışmaktayım. Ee, burada çalışmaktan dolayı gurur duyuyorum. Kendim de bu memleketten, e, bu Arpaçaylı olduğumdan dolayı özellikle bölgemize istihdam açısından çok önemli bir proje. Ee, burada bütün e, arkadaşlarımız, çevremiz, bölge halkımız e, büyük bir e, kazanç sağlamakta. Buradan e, iş imkanı doğmakta bu projeden. E, bu projenin e, burada olmasından dolayı emeği geçen bütün devlet büyüklerime teşekkür ediyorum hepsine. Hepsini tek tek ellerinden öpüyorum. Ee, İnşallah e, en kısa zamanda projenin faaliyete geçmesi hem ülkemiz açısından hem de e, dünya açısından çok önemli bir proje bu oldu, olduğu için bir an önce faaliyete getirmek için elimizden gelen şeyi yapıyoruz.
Arkadaş kolay gelsin.